Merhaba, ben Grox ve bu videoya like atmazsanız köyünüzü patlatırım. Evet, Grox'u duydunuz. Bugün Grox'lara devam ediyoruz ve Türkçe dublaj haline devam ediyoruz. Bugün bir maceranın sonuna geliyoruz. Türkçe dublajlı Grox serisinin bir milyon köylünün Grox'u kovaladığı Türkçe dublajlı serinin final bölümündeyiz. Dublajları yapan kanalın sahibi ekranda. O zaman hazırsanız hadi gelin son bölüme, finale geçelim. Evet, başladık.
Dans vakti. Kazanan bir ödül alacak.
Kanzi'den izliyoruz. Aha. Kazanan bir ödül alacak. Dans.
Oo. <laughs> O hareketlere bak.
Oo.
Oo, sana uykum geldi diyor.
Oo.
Yuh. Lütfen bunu bir daha yapma.
Bu ne oğlum? Bu ne? Oo.
Oho, evet abi, kazananımız belli.
Güzel bir dans yarışması.
Dans yarışını kazandığın için sana bir ödülüm var.
Aha.
Beyler bu parti yakıyor.
Gülmeme challenge bu arada. üç hakkımız var. Aha. O çocuk geri döndü.
Hayır, ölmediğimi biliyorlar. Kaçın, bizi buldular. Beyler sakin.
Eyo chill.
Ne? İzlemesini mi sağlıyorlar? Aa, bunlar yakalamadan kaç.
Hayır.
Oğlum sen nasıl kurtuldun? Hayır, kafana kısıldım. Abi hayır, yüzümü göstermek istemiyorum.
Hayır.
Oh, bu çok yakındı. Ama bir dakika.
Aha.
Sen onları çıkarmaya mı çalıştın ha? Hayırdır? Hayır hayır abi, şaka yaptım.
<laughs> Bunu hala tutsak.
Ne? O da mı kaçtı?
İki hakkımız kaldı.
Abi haklısın, yardım etmeliyim.
Çok çok basitten gidiyoruz. Tekmeli abi onu, onu sevmiyor zaten.
Hayır.
Aha, bu adam görmüyor zaten.
Yavaşça.
Sessiz olalım.
Yavaşça.
Aha.
Beyler bir planım var. Hepimiz buradan kurtulacağız.
Aha, çok mantıklı, çok mantıklı.
Kaç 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 kaç. Ama bir dakika.
Geçin abi, geçin. Aha.
Yapabildiğin sadece bu kadar mı lan ezik seni? Ho!
Oğlum adamı niye dövdürüyorsun ya?
Aha çıkış. Sen güvenliğime bakabilir misin?
Bir bakalım abi. Sanırım değil.
Abo. Kanka baktığın için sağ ol. Ama tekrar güvenliğime bir bakabilir misin?
<laughs>
Kanka çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar saymayalım bunu, saymayalım bunu, saymayalım.
Hatta şöyle bir imza atayım. O değil de kanka tekrar bakabilir misin? Tamam o halde sana görünmezlik iksiri atsam.
Evet, bayağı güzel bir görünmezlik iksiri.
Abo! Abi buradan çıkmalıyım.
Abo. Aha.
Ne?
Nerede buldun lan? Ha sen, ha doğru doğru.
Tamam sakince şuradan şöyle.
Bu görmüyor. İki hakkımız var, onu saymayalım.
Tamam, kimse görmemiştir umarım. Ne dedin lan sen?
Oo.
Lan!
Al işte.
Abi sakin. Abi bundan beteri olamaz.
Eyo chill abi, sakin.
Ve fantomlar. Beni kurtarırsanız yemek veririm.
Aha.
Uf, abi adamsınız lan ama benim üstümde yemek yok.
Yemek için kurtardılar. Şuna bak.
Halen aramız iyi değil mi? Abi tamam abi, bu benim hoşuma gitti.
Lan.
Tamam abi, böyle daha rahatım.
Şey yaptıramıyorlar. Bezdiremiyorlar.
Oh, çiçek gibi koktu valla.
Allah, attı aşağıya.
Oh, koyun umarım iyidir. Abo! Tamam artık kasıldığıma göre Nether'a gidebilirim.
Abo.
Yağmacılarıma ne olmuş bir bakayım en iyisi. Beyler nasılsınız?
Sanırım yağmacı kalmamış.
Bu ne yapıyor lan burada?
Oğlum kimse kalmamış lan. Kanka sana bir teklifim var.
Bu hala burada.
Bir daha konuşmak istiyorsan bana yardım etmelisin.
Ha bu bizde çalışıyordu.
Bana yardım edebilecek arkadaşın var mı? Arkadaşın olması bile beni şaşırttı.
Aha.
Tam hangi evde? Abi ciddi misin?
Buradan evet, çok zeki bir arkadaş.
Abi salak olmayan bir arkadaşınız var mı sizin? Oh güzel. Normal bir köylü sonunda. Abi!
Bu adam hala uyuyor ya.
Abi bana zeki ve üç yüz kilo olmayan biri lazım. Artık ümidimi kestim. Umarım normal bir köylüdür. Oğlum bu yaşlı.
Abi.
Oh pardon pardon.
Hiç yaşlı hiç hiç yaşlı değilsin abi.
Yaşlı ama kendini genç sanan gerizekalı. Oğlum senin Alzheimer'ın yok muydu? Daha demin ne dedim? Beyler beni en normal arkadaşınıza götürün. Abi lütfen normal ol.
Bu normal olsun. Aa normal.
Oh işte bu. Arkadaşlarımla ben oyunu bitireceğiz.
Şu
Ve yardım için silahım var.
Aa.
Ne oluyor lan?
Şey he.
Aa o da silah çektiğimi sandı.
Doğru doğru tamam. Bunda bu e, işaretlerle anlaşıyorduk.
Tamam beyler, Nether'a gitme vakti. Ve kıyafetim sizi koruyacak. Ne?
Abi X X X X large X X large Queso.
Abi beni de yeseydin, bu kilo ne böyle? Bu üstü getirdiğim için şanslısın.
Hiç şişman değilsin ya. Hiç şişman değilsin.
Neyse, bana birazcık obsidyen toplamanız gerek. Ve sen burada kalabilirsin.
Sen aynen burada otur abi. Yok abi yok değilsin abi. Cevap vermedi.
Al bunu ve biraz obsidyen kır.
Lan ye demedik.
Abi. Tamam sen kır bakayım. Oh sonunda işe yarayan bir köylü. Ne?
Abi.
Abi benim son şansımsın. Tamam şöyle yapsam. Bana obsidyen kır. Ne? Ne oldu?
Hayır yanlış anladı.
Hayır öyle demek istemedim. Üzgünüm.
Abi biz bilmiyoruz.
Hayır. Tamam aşağıya atla.
Biz bilmiyoruz bu işaret dilini.
Yo. İşte bunu sadece obez olduğun için yap.
Ağırlıkla alakası olur mu abi?
Portalın diğer tarafında köylüler olabilir. O yüzden orayı kapatmalıyız.
Bence senin yapman lazım abi.
İşte bu. Artık köylüler asla gelemez. Lan dursana.
Lan sakin ol. Dostumun kişisel problemi var onunla.
Oğlum bak yeter. Kanka bunu yaptığım için üzgünüm. Yani böyle tek sen kapatabilirsin. Tamam şöyle bir bakayım.
Aha. Evet hepsi bizi bekliyor.
Hayda. Beyler oradalar. Oo güzel, bu güncellemeyi ne zaman getirdiler?
Diğer tarafta, yarısı diğer tarafta arkadaşlar. Dövüyorlar onu.
Beyler anca bir şekilde gidebiliriz. Birinin kendisini feda etmesi gerek.
Evet maalesef.
Ve bunu sandalye kapmacayla çözeceğiz.
Aha.
Son oturan kaybeder.
Kim kaybediyordu burada hatırlamıyorum ama.
Abi çok üzgünüm.
Aha. Ah lan.
Abi bir dakika lan, bu sağırdı.
Bu duymuyor, bu hala devam ediyor.
Oğlum bayağı odaklanmış lan. Tamam hadi bunu yapalım. Her şey için teşekkürler.
Ah be.
Görüşürüz. İşte bu. Lan ne oluyor? Bir dakika ya kurtulduysa?
Hepsi içeri girdi.
Abi imkanı yok.
Bayağı kurtulmuş abi. Hayır Jamal.
Olsun oğlum, hiç değilse bir şey için öldü.
Hayır.
Türkçe dublaj bir video için. Beyler açlıktan ölmeyin diye biraz yemek getirdim.
Evet.
Ne oluyor oğlum, iyi misin?
Aa bu boğuluyor değil mi?
Oğlum nereden yaralandın?
Neyse kanka al şunu ye bari.
Ha bu bayağı iyi. Ha bu boğuluyor, doğru doğru. Küçük küçük parça parça yiyordu.
İyi misin?
Aha.
Ne? Hayır boğuluyor, yardım edin.
Hayır boğulma, hayır.
Kanka pardon, o çok büyük olmalı.
Biraz küçük parça.
Tamam yarıya böldüm. Ne?
Yarıdan bile boğuluyor abi.
Tamam bunu da küçülteyim. Kanka yuh. Tamam bunu yüzde yüz yemelisin.
En böyle en küçüğü, en küçüğünü. Bunu ye bence.
Hayır.
Hadi başarabilirsin.
Oğlum yesene şunu. Nether'a geldiğimize göre artık Ender incisi ve Blaze tozu kasabiliriz.
Evet.
Ve ilk Bastion'a gidelim. Tamam siz burada bekleyin.
Abi hepsi pusuyor baksana.
Ne haber beyler? Size altın getirdim. Verin bakayım incileri. Bu ne lan?
Verin bakalım Ender Pearl'leri abi.
Kanka Ender incisi dedim. Oğlum versene artık. Peki arkadaşın?
Bunlar çok sıkıntı ya. Vermiyorlar. Hep obsidyen veriyorlar.
Biliyor musun? Malsın lan sen. Ver lan artık şunu.
Aha. Aha fırlattı.
Ne? Beni duymadınız mı oğlum siz? Ender incisi istiyorum. Ha veriyor musunuz? Oğlum bak dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Bayağı güzel Ender incisi.
Ağlayan obsidiyenden başka bir şeyiniz yok mu?
Oo gerçek obsidyen.
Tamam yardım lazım. Bakın beyler, arkadaşım Dream'i getirdim.
Burası çok iyi ya.
Ne? Onun olduğuna inanmıyor musunuz? Tamam sözleri söyle. Onun olduğunu söylemiştim.
Adakuavis şey V S atıyorlar Dream'le arkadaşlar.
Tamam Blaze tozu lazım.
Biliyor musunuz bilmiyorum.
Lan ne oluyor?
İzleyenler var mı?
Kanka sakin.
Yazsanıza. Bu sürekli deyip yazabilirsiniz. Hiç kilonun alakası yok abi.
Sanırım o yüzden. Hayır.
Dakuavis'e V S atıyor, onun şakası.
Birader gitti.
Hayır. Aha yaşıyor.
Oo, Ender Pearl attı.
İşte bu.
İşte bu. Lan oğlum kalp krizi geçirdi herif. Beyler şurada Blaze Spawner var ama orayı koruyorlar.
Ah lan.
Yani bir tanesinin gelmesini bekleyelim. Aha geliyor. Biraz daha yaklaşsana bakayım.
Aha.
İşte bu. Artık gidebiliriz.
Evet daha fazla lazım.
Oğlum bunun her kolu bir Blaze Rod zaten, kullanmayan da suç.
Hakikaten çok mantıklı.
Tamam artık Ender gözü yapabiliriz. Artık bu manhunt'ı bitirme vakti.
Sadece End'e gitmek kaldı.
Hiçbirinizi kaybedemem. Ha, hayır, hayır.
Hayır.
Nether'da uyuyamazsın. Hayır.
Aha son anda. Şurada uyu.
Bilmem şurada yat.
Aynen. <laughs> Hayda.
Oğlum yatak bile yoktu. Neyse hadi gidelim artık.
Yatak olmadan bile Nether'da uyursanız patlıyorsunuz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Böyle bir sistem.
Tamam şu taraftan. Gelin benimle. Sanırım o gözü almayacağım. O gözü aldığın için sağ ol. Oğlum ne yapıyorsun?
Aha.
Git lan şuraya. <laughs> Tamam bunu bulmak için kullanabiliriz.
Bu şekilde bulacağız abi.
Kalk lan. Oo tamam burada. Lan hayır.
Hayır. Bari Ender Pearl'ü ver.
Çıkar onu. Lütfen iyi olduğunu söyle. Hayır.
Bari Ender Pearl'ü ver.
Huzur içinde yat. Tamam portal tam burada olmalı.
Aha bulduk.
İşte bu. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Bir tane eksik.
Hayır bir tane kaldı. Nereden alabileceğimi biliyorum. O da böyle yapmamı isterdi.
Kral pek huzur içinde yatmadı ama.
Tamamdır hadi gidelim. Bir dakika sen kimsin?
Aha. O çocuk.
Ne? O halde çocuk nafakası mı ödemem gerek? Oo tamam.
Hayır.
Kolay yoldan.
yüz dolar yırt diyor değil mi?
Aramızda kalacak, tamam mı? Abi sen benim çocuğumsun. Ve arkasında T N T var.
Hayır.
Eh, pek umurumda değil.
Lan ben senin oğlunum.
Pardon kanka, yani umurumda değil.
Aha.
Ne?
Ve Titan köylü men.
Ne yapıyor la bunlar? Abi bunlar manyak. Kaçmam lazım.
Şuna bak.
Lan sakin.
Oo, Eyo chill.
Abi bu hiç adil değil. Woo!
Şuna bak.
Oğlum sakin ol. Lan ne yapıyor oğlum bu?
Köylü fırlatıyor adam.
Yuh.
Ejderha ile saldırıyor.
Oha, demirciye dönüştü.
Şuna bak.
Oğlum büyücü oldu şimdi de.
Abi kaç.
Şimdi ne oldu lan böyle?
Normal bir köylü.
Bir dakika, o çıkmaya çalışan kim?
Aha. Hadi.
Oho, adamım çıktı oraya.
Bizim adam. Evet.
Bir dakika, ne? Hayır, onu yiyemezsin.
Oo.
Deneme sakın.
Ah lan.
Hayır.
Hayır.
Yaptığım fedakarlığı unutmayacağım. Geber lan şimdi.
Ne güzel öldürdü Ender şeyde.
Kanka sakın üzülme. Bunları neden yaptığını anlıyorum. Şaka lan, hadi babana git. Oh tamam, bitirme vakti.
Var ya, şansım olsa gülerdim.
Baba bu sensin.
Hayır git. Hakkım olsa gülerdim.
Oo, benden uzak dur.
Ama seni özledim.
Orada yalnız başına bıraktım.
Dur.
Beni düşündüğün için de.
Gelme.
Hayır oğlum, seni terk ettim.
Evet, güvende olmam için.
Hayır, çünkü seni istemiyorum. Evet, gerçek bu.
Evet, seni istemiyoruz.
Ve sen geri döndün.
Abi şaka mısın? O kadar uzak durmasını söyledim.
Patladık.
Neyse, yüzümü Instagram'da gösteririm artık.
Gösterdi mi gerçekten Grox bilmiyoruz ama. Evet, Grox'a ait. Evet, Kanzi Türkçe seslendirme. Evet arkadaşlar, final böyleydi. Grox'un kanalına bakabilirsiniz. Dublaj yapan kanalına da bakabilirsiniz. Açıklamada bulunuyor zaten. Güzeldi. Güzel finaldi. Bence benim düşüncem bu arkadaş dublajını yapmaya devam eder. Diğer diğer, diğer bölümleri de yapar. Yine e, önceki bölümde sekiz dakika on dakika falan uzun hali yok. iki üç tane falan Türkçe dublajını yaparsa onları yine toplu izleriz. Farklı farklı videonu Grox'un. O zaman devamını isterseniz aşağıdan like atın, kanala abone olun. Önceki video trendlerin içinden geçti. Yandaki videoya tıklayın. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. Önceki Grox videosunu. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.